3, 5, 12, 14, 15.
Başla.
Bilmem mi? Sen günlerimde hep sen yanımda vaydın. Bilmem mi? Aa, aa. Bilmem mi? Son günlerimde hep sen yanımda vaydın. Aa, aa.
Ben öğrendim.
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Burak Özçivit ve Fahriye Evcen Çalıkuşu dizisinde birlikte rol almış ve birbirlerini sevmişler. Burak Özçivit, Fahriye Evcen sonra evlilik yolunda ilerlemişler. Bu evlilikten çiftin iki oğlu var, Karan ve Kerem. Arkadaşlar, bu videoda gördüğünüz gibi Burak Özçivit oğlu Karan'la birlikte oyun oynamış ve şarkı söylemiş. Bu şarkı takipçileri tarafından büyük ilgiyle karşılanmış. O Burak Özçivit'in oğlu Karan'a maşallah ne güzel de okumuş. Burak Özçivit oğlu Karan'la çok ilgileniyor kimi yorumlarda bulunmuşlar. Bizden bu kadar arkadaşlar. Videoların devamlı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Hoşçakalın.